Ömer bin Abdülaziz halife makamına gelmiş. 2,5 yıl içinde de zehirlenip öldürülmüştür. Emevileri taciz ettiği için. Daha devlet başkanlığına gelir gelmez çağırıyor Emevi kodamanları. Diyor ki bak, hesabı kitabı yaptım. Ümmeti Muhammed'in bütün servetinin 3/4'ü sizin elinizde. Bu servetleri halka açacaksınız. Diyorlar ki şu kafalarımız bu bedenlerimizden koparılmadan bir kuruş vermeyiz. Peki diyor, göreceğiz. İcraata başlıyor, zehirleyip öldürüyorlar bir süre sonra. Ne diyorlar biliyor musunuz? Allah kimin zengin olacağını takdir etmiş. Bugün de aynı melaneti ekranlardan utanmadan tekrar edip duranlar vardır. Kimin fakir olacağını da takdir etmiş. Siz Allah'a itiraz mı ediyorsunuz kardeşim? Hele birkaç kuruş da fakire fukaraya birkaç kilo makarna filan cami avlularında dağıtıyorsa edepsiz. Bitti. Bir de merhamet kahramanı geçiniyor. Ya böyle bir insanlık, böyle bir Müslümanlık var mı? Ondan sonra bu çarpıklığı, bu zulmü makul ve mazur göstermek için bir numarada din kullanıyor.